Hava güzel. Hiç de halim yok ama azıcık çıkacağım bu güneşli havanın hatırına. Çünkü bir de önümüzdeki hafta full yağış veriyor. Karlı veriyor böyle. Yani hava kıyamet yani. O yüzden biraz çıkmak istiyorum şöyle azıcık bir sakin sakin. <clears throat> Acı acı gazlamadan. Biraz tadını almak istiyorum makinenin.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Sesini dinlemek istiyorum. Ey ey. Havaya bak be. Mis gibi hava var. Cidden hava süper şu anda. Hava böyle çiçek çiçek. <clears throat> Hava güzel. Hiç böyle agresif sürmeye niyetim yok. Şöyle tatlı tatlı gidelim yani. Manzaraya, doğaya baka baka. Saat zaten iki otuz. Büyük ihtimal beş beş buçuğa kadar biraz takılırım. Hem de sigaram bitti, sigara alırım. Gene kendimi düşünüyorum amına koyayım. Yapacak bir şey yok. Diyeceksin köyde market yok mu? İçtiğim sigara yok. Öyle olunca da Paşa'dan genelde alıyorum iş çıkışında. Geçen almayı unuttum. Kaldı. Montumun da fermuarı bozuk. Daha aynısının güzel bir montunu giyiyorum ama alt kısmından fermuar kısmı ufak bir açılma yaptı. Bu yüzden giymesi çok zor oluyor. Çıkarması çok zor oluyor. Belki dedim terziye açık bulurum. Hani kısa yollu kolay bir şekilde yapabilir, yapıştırabilir. Hani bırakma imkanım yok ama en azından yapıp yapamayacağından emin olmak istiyorum açıkçası. Onu öğrenmek istiyorum. Onun için bir uğrayacağım. <clears throat> Hava ne güzel be. Uzun bir süre böyle bir hava göreceğimizi düşünmüyorum. Yerler kupkuru amına koyayım ya. Bizim tamam köyün içi çamur da diğer her yer kupkuru. Hani cidden şu anda şöyle bir makine pırıl pırıl olsaydı pırıl pırıl kalırdı. Kalırdı abla. Konuşamıyorum da kaskın içinde.
Millet nasıl beceriyor bu işi bilmiyorum. Kask benim yanaklarımı sıkıyor. Yanaklarım dişlerimin arasına giriyor. Yani konuşmak için <laughs> ağzımı tam kapatamıyorum böyle. Zor. Ya benim kaskım çok küçük beden. Ama ben hani bilerek biraz küçük aldım. Ama ki yine de saldı. Büyük ihtimal pet yapısı bu şekilde. Hani petlerle alakalı diye düşünüyorum. Tüm çamurları attı şu anda böyle tekerlek. Amına koyayım. Bugün bir ustaya da uğrarım. Makineye genel bir baktıracağım öyle. Çünkü hala satma ihtimalim var. Müşterilerle görüşüyorum. Gelen giden oluyor. Hani sorunu kusurlu bir şekilde vermek istemem yani. En ufak bir şeyini bilip onlara aktarmam lazım. Hani dıştan görmek bir derece, ustanın görmesi bir derece. Bakalım. Yani uygun bir fiyata vermiyorum aslında piyasaya göre. Çünkü eski bir makine yani. Hani yirmi yaşında bir alet bu. Tam yirmi yaşında bu arada. Ama gel gelelim. E, günümüz Türkiye'sinde her şey pahalı ki şu anda. Ya bir paket sigaranın seksen lira olduğu zamanlardayız. Yani o yüzden uyguna bir şey bulmak şu anda çok zor. Hele bir sport bir makine olursa daha zor yani. Buralar çamur. Fena. Aa, önden bir skuterlı gidiyor. Hava mis, hava çiçek. Ön siperliği değiştirdiğimden beri çok hafif bir zırıltı var ön tarafta. Plastik aksamdan geliyor. Çünkü motorun orijinalinde böyle bir siperlik yok. Ben gene contalarını kullandım, taktım. Ama şu bezi koyduğum yerde normalde orası kapalı oluyor orijinal siperliğinde. Yani orası oraya bastığı için büyük ihtimal oradaki granajları tutuyor ve sesi önlüyor. Ama bu şekildeyken ee, orası boş kaldığı için büyük ihtimal vibrasyona giriyor. Motorun tam en devirli böyle torkunun olduğu anlarda, rezonansına olduğu zamanlarda.
Ulan iyi ki de bir gazlamayacağız dedik ha, vallahi bak. Ama gazlamadan durmak çok zor. Yani insan gazlamak istiyor gerçekten. Basmak istiyor. Kolay değil. Vallahi. Hey be, bak motorcular çıkmış. E yani hani bizim kabilenin şu anda böyle cennet günü yani hani. Gerçekten hava mis. Yollar kuru. Nispeten sıcak bir hava var. Hani çok tatlı yani şu anda. Bizim kabile böyle günleri hiç kaçırmaz. Hemen çıkar, hiç affetmez yani şu an. Hava çiçek. Evet be. Aradan geçerken bir an çaprazda tekere geldi. <laughs> Uçacaktık amına koyayım. Sert gazlamaya gelmiyor. Yer güzel tutuyor. Hava güzel. Vallahi güzel. Ehliyet alanlar kesin vardır gene şu anda burada. Bakayım. Aa yok, ders yok herhal. Ha, öndeler. Oo, doksan beş derece. Sıcak etki etmiş. Bir de şimdi şehir dışından yardırarak geldik motoru sınık şekilde. Şehir içine direkt trafiğe girdik. Şuraya gidene kadar yüzü görecek galiba. Şu şöyle sakin gideyim. Yüksek vites, düşük devir.
Cidden ha, bu havalarda bile böyleyse yazın <laughs> işimiz nanay ya. Vallahi bak. Gerçi giderken sorun olmuyor ya. Bak doksan yediye düştü. İniyor yani. Çok az önce yirmi ile gittik ya şurada bir yerde. Ondan dolayı. Bu makineyle yirmi ile gidemezsin. Öyle bir şey yok yani. elli ile gideceksin. yetmiş ile gideceksin. En az en az motoru yakmamak için. Hava güzel olunca memurlar da çıkmış piyasaya. Fırsat bu fırsat. Motorcuları yakalarız. Kotayı doldururuz. Hadi bakalım. Dayım oğlu da bir toz atıyor şu an. Öf. Sağa da geçmeye niyeti yok. Hadi geçti lan. Duydu galiba. Hava güzel. Mis. Kaymak gibi hava var. Vallahi bak. Burada mı? Nerede bu? Yok. Yok. Bir sonrakinde.
Frenler güzel be. Baksana amına koyayım. Hiç A B S'yi aramıyorsun bu makinede. Varmış yokmuş. Cidden çok güzel tutuyor. Hele böyle güzel asfaltta şu anda mis. Makine böyle stopiye kalkacak sanki. Oho! Bizimkiler burada. Nereye çekti bunlar? O mu lan? O amına koyayım. Ay ay. Ay ay. Da yayındayız. Bunu atacağım bu arada.
Yeah.
Ekleyeceğim videonun başına şöyle.
Oo, hadi bakayım.
Yolculukta kankalarımla denk geldim. Gezmişler, bana da haber vermemişler. Böyle. Kankamın düldül. Güzelce yıkadı, parlattı şöyle bir. Kıyafetler de aynı şekilde piştiyiz bu arada. Şöyle. Tabii ben ondan görüp de aldım, o ayrı mesele.
<laughs> Kurcalamayın orayı.
Kurcalamayın, cidden öyle yani.
Artçı almayın.
Evet, duydunuz. Artçı almayın. Evet.
C B iki yüz elli. Abi artçı almayın abi.
Onda da aynı ki oğlum.
Hacı.
Şey sürücü sürücünün arkasına yapışık bir şekilde iniyorsun.
Bunda da artçı almayın. O artçı bir daha binmez.
<laughs>
Artçı bir daha cidden binmez yani. Bir kere biner, ikinciye binmez.
Ayak titreşimini anlarım. Silindirden dolayı ayak titreşimini anlarım. Ama arkadaşım yürüyemiyorum, oturamıyorum. Honda'ya dava açacağım.
Duydunuz, oturamıyorum dedi. Öyle bir motor bu. Alacak arkadaşlara diyorum. Böyle bir motor bu. Götünüzün üstüne oturamazsınız. Bunu bilerek bu makineyi alın. Cidden ya vallahi. Hadi bakalım. At gibi. Isırak gibi.
Gerek yokmuş lan. Ben çok rahat oturabiliyormuşum. Ben yapışıyorum bak.
Yapış yapış, çok sıkı yapış.
Ne diyorsun, senfoni gibi değil mi?
Aga inanılmaz bir şey.
<laughs>
Net söylüyorum. Ama kas gidiyordu, ben gidiyorum.
Allah öyle ha. Dur bakayım, ben de kontrol edeyim, dur bakalım.
Yani şöyle bir şey. Benim bu makineyi kullan, yani böyle bir makine kullanmak istesem kafam large'sa medium alırdım herhalde. Veya large'sa direkt medium.
Evet, o yüzden birazcık da küçük öneriyorum ben. Daha sıksın, kafadan uçmasın, gitmesin diye yani.
Bu noktaya çıkacaksan, hani bu kadar hızlı kullanacaksan zaten alman gereken şey olması gereken bu.
Evet. Evet.
Ama abi ilaç ilaç böyle bir şey yok.
Yani cidden zevkli yani, gerçekten hissettiriyor sana. O beygiri veriyor.
Hacı şey ya, hani çevredeki herkes yavaşlıyor sanki. Sadece sen gidiyorsun.
Ay ay.
Şeye gerek yok. At muhabbetine gerek yok. <laughs> Pamuk gibi bir şey.
Ay ay, ulan çantadan da yatılmıyor. İçi o kadar dolu ki şu an.
Bakalım. Yine hasta olacağız galiba ya bu hafta. Vallahi bak. Bakalım. Güzel gazladım, egzoz da açıldı. Fena bağırıyor. Bugün de bir uygulama var. Polisler böyle ara sokakları gezip gezip ceza yazıyorlar. Yani umarım bana da kitlemezler şu anda. Bakalım. Evime sağ salim gideyim. Şu günü bir atlatayım ceza yemeden. Ya şu R yedili arkadaşa bir şey ettim ya. Ulan acaba bir kapışsa mıydık? Allah. Çağırdı o kadar. Ama cebimi düşünüyorum, yakıtım az. Karacabey'e gitmem, gidelim diyordu öyle. Ulan ekonomi, ulan ekonomi nelere kadirsin gene be. Gene o da iki yüz elli görüyormuş gerçi hani. Yakın.
Hey be, özlemişim be. Ulan gariban, ulan gariban. Hiç yirmi yaşında gibi gitmiyorsun ha. Hala yirmilik böyle hani gencecik delikanlı gibi. Bıçkın delikanlı. Tadını ala ala gidiyoruz. Ulan acaba satmasak mı? Satsak yerine ne alacağız ki amına koyayım? Bak R yedi alan eleman R bir alma istiyor. Diyor ki sıfırı bir buçuk milyon. bir nokta sekiz milyon M'den bahsediyor sanırım. Sanırım. Ya modelli bir şey alsak altı yüz C C her alacağım makine aşağı yukarı bununla aynı gidecek. En az iki katı para vermem lazım. Yani minimum alacağım temiz bir makine böyle modelli. beş yüz altı yüz milyar.
Değer mi yani? Değmez. Ha, binlik için değebilir. Hani binlik bir temiz makine alsak ona da en az böyle bir altı yüz vermemiz lazım. Çok yüksek modellerden bahsetmiyorum bu arada, hani iki bin yirmi model alamayız yani, öyle bir dünya yok ama temiz böyle daha böyle teknolojik bir şey alınabilir. Ama gel gelelim şu anda zaten ee, bu makine e, dört silindir olsun, güzel gitsin, uzun ömürlü olsun diyen bir insanın her ihtiyacını karşılıyor. Hani benim de ihtiyaçlarım aslında bu yönde yani. Çok öyle ekstra bir şey istemiyoruz. Ama insan böyle bir iki yüz elli iki yüz altmışın da üstünü istiyor yani. Sınırına ulaştıktan sonra insan daha fazlasını istiyor. Gerçi motor, e, hani motorcu her arkadaş sanırım buna takılıyor yani. Hani binliği olan makina iki yüz doksan dokuzu görmeden rahat etmiyor. Daha üstüne görmek istiyor. üç yüzü gören dört yüze yaklaşmak istiyor. Hayabusa'dır, şeydir, H ikidir. üç yüz altmış üç yüz yetmiş böyle yapıştırıyor. Hani herkesin bir özel dertleri var yani açıkçası. Çanta şu anda sırtıma batıyor. Allah'ım. Kola aldım, meyve suyu aldım, birkaç bir şey aldım. Böyle sırtıma şu anda batıyor. Normalde kullandığım çanta benim. Kamera ekipmanı koyayım. İşe giderken işte ufak tefek tosttur, malzemedir bir şeyimi koyayım. Ruhsat olsun içinde işte. Minimum asgari şartları karşılasın diye kullandığım bir şey. Fakat ben şu anda bunu scooter kullanır gibi her şeyi doldurdum sırt çantama böyle. Sırtıma battı. Battı. Canım yanıyor şu anda. Bayağı canım yanıyor yani. Az kaldı gerçi. Gideyim evime. Umarım hasta olmam. Tekrardan böyle bir şey hissettim bugün. Böyle bir karıncalanma hissettim. Aa dedim abi gene kırk derece ateş geliyor. Şimdi eve gittiğim gibi şöyle bir ballı süt içeceğim. Hemen rutinimi yapacağım. İlaçlarımı, antibiyotiğimi şimdiden içeceğim. Hastaysam da geçer. Hasta değilsem de yapacak bir şey yok yani. Tedavi önceden başlamak çok faydalı yani gerçekten. İşe yarıyor. Hani hissettiğiniz an böyle tam ilaç kullanmaya başlarsanız çok hafif atlatıyorsunuz. Ama tam böyle hastalığın ortasında zaten vücudunuz perişan haldeyken onu atmaya çalışmak, o ilacın etkisini göstermesini istemek daha zor.
Hani nasıl ki hasta olduğun zaman aslında portakal bilmem ne bir şey yediğinde işe yaramıyor. Öncesinde yemen lazım ki o vitamini vücut önce alsın, depolasın, kullanabilecek hale getirsin. Hazırda bu tutsun yani. Bakalım. Ulan bak gene buralar çamur. Çamur içinde çamur çamur. Cidden bu egzozun tadı bambaşka. Gerçekten bambaşka. Ah ulan sen ne tatlı bir kedisin öyle. Şuna bak le. Rengarenk. Benim öyle kedilerim yok. Ben de istiyorum. Tatlı hayvanlar. Ah makinenin haline bak şimdi. Hay Allah'ım. Ay ay.